Merhabalar, ben Sevde İsteyin. Profesyonel yaşam ve yönetici koçluğu yapıyorum. Hafta içi çarşamba günü on sekiz sıfır sıfırda kişisel gelişim, ilişkiler, kariyer ve hayata dair videolarımı sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Siz de benimle birlikte bu kişisel gelişim yolculuğuma ortak olmak isterseniz kanalıma hemen abone olabilirsiniz. Bununla birlikte günlük paylaşımlarımı takip etmek ve hakkımda çok daha detaylı bilgilere ulaşmak için sosyal medya hesaplarım üzerinden beni her daim takip edebilir ve yorumlarınızı iletebilirsiniz. Bu videoya denk geldiyseniz sıkı durun. Bugünkü videomuzda güven konusunu işleyeceğiz. İlişkilerde güven. Ama ben bunu size bir örnekle aktarmak isteyeceğim. Bakalım sizin dünyanızda nasıl bir resim çizmiş olacağız. Tabii ki son zamanlarda sosyalleştiğimiz alanlardan bir tanesi Clubhouse. Orada güven üzerine bir konuşmaya rastladım. Bir odaya girdim. İşte güven vermek mi, güven almak mı konusunda bir tartışma platformu oluşturmuş. Karşıdaki kişi de kendince kendisini ifade ediyor güven konusunda. Ve şunu söylüyor. Partnerim bana neden güvensin ki? Neden güven vermeliyim ya da niye o bana güvensin? Bu bir gereklilik değil ki. Ben ona güven versem de o bir şekilde beni kıskanmak için kendisine bir yol bulabiliyor. Ya da ben kendime neden güven verme zorunluluğu içinde hissedeyim? Zaten birlikteysek birbirimizle ilgili herhangi bir soru işaretimiz varsa bu ilişki bağını zaten kurmuyor olmamız, devam etmiyor olmamız gerekiyor. Çünkü zaten ben ona hiçbir şekilde aksini yaşatmıyorum diyor. Şimdi ben de oradayım ve bu arkadaşı da tanıyorum. Ee, ve iki yıldır da bir ilişkisi olduğundan bahsediyor. Mesela ben bilmiyordum ilişkisi olduğunu. Çünkü iki yıl içerisinde kaç defa bana D M atmışlığı var. Ama <laughs> mesela bu konuda güven konusunda ve çok özgüvenli bir şekilde bahsediyor. Yani hani neden birbirimizle ilgili soru işaretimiz olacak ki güvenmeliyiz diye bahsediyor. Arkada D M atıyor falan böyle. Hani ve bu konuda da insanları çok ciddi ikna etti yani. Tanımasam ben de ikna olacaktım. Dolayısıyla şu Clubhouse'un gerçekten insanlar üzerinde böyle bir etkisi var arkadaşlar. Çok güzel konuşuyoruz. Konuşma noktasında çok iyiyiz. Ben bunu gördüm. Yani birçok platformda. Ama konuştuklarımızı uygulama noktasında bak eksiklikler var ve ben şu anda hani dışarıdan bir göz olarak daha önceki videolarımda da işte iletişimciyim diyen nasıl davranıyor, motivasyoncuyum diyen nasıl davranıyor ya da işte gördüğün gibi güven konusuyla ilgili ne gerek var? Zaten birbirimizle ilgili soru işaretimiz varsa diye bu kadar deal etmiş, bu kadar anlaşma sağlamış, güven konusunda hiçbir sıkıntı yaşamayan birinin arka planda bana D M atması da keza benzer bir örnektir. Çünkü söylediğimiz gibi yaşamıyorsak, söylediğimize paralel, felsefemize ve inancımıza paralel bir yaşantımız yoksa o çelişkiler ütopyası bizim için sadece etikettir Ve dışarıdan o pakettir yani. Hani biz bir paket olarak kendimizi sunuyoruz. Çok tatlıyız değil mi? Ama o paketi açtığın zaman gerçek dünyan çıkıyor. Ve o gerçek dünya da dışı kadar güzel değil. Biz dışımız kadar içimizi de güzelleştirmeye çalışalım ki gerçekten erdemli ve insan olmanın keyfini ve tadını doruklarında yaşayalım. Ha diyeceksiniz bu arada hani Sevde sen çok mu şeysin? Hani söylediğin her şeyi birlikte mi yaşıyorsun? Çok özen gösteriyorum. Benim özenim bu konu üzerine. Okuduğum her şeyi hayatıma almaya çalışıyorum. Mesnevi mantrasına mesela çok özen gösteririm. Eskiden okuduğum her şeyi, dinlediğim her şeyi bir sayıdan ibaret görmeye çok alışmıştım. Çünkü çok sonuç odaklı bir insandım ama şu anda okuduğum her şeyi anlamaya ve derinine inmeye özen gösteriyorum. Ve bu tarz mantralarla hayatımı inşa etmeye ve kurgulamaya çalıştıkça da insan olarak yükseldiğimi de fark ediyorum. Hayat sadece konuşmaktan ibaret değil. Bunu ben çok net çözenlerden biri olmaya çalıştığımı düşünüyorum. Çünkü konuşmaktan ibaret olsa e, herkesin kendisini kendi dünyasında bir süper hero gösterme şansı vardır. Ben de bunu gayet yapabilirim. Ama tercih ettiğim bu değil. Ben olmasını arzu ettiğim kişi olmaya çalışıyorum. Kendi idealimi iç dünyamda yaratmaya çalışıyorum. Bunlar umuyorum size de güzel ışıklar yakar. İnandığın gibi yaşamazsan yaşadığın gibi inanırsın. Yaşadığınıza inanmayı tercih etmek en kolay yoldur. Siz inançlarınıza göre yaşayıp huzurlu ve mutlu, iç dünyanızda da tamamen anlaşmış, el sıkışmış bireyler olarak yaşamaya özen gösterin derim. Bu kafa rahatlığını hayatta kimse size veremez. Dışarısı ne derse desin, iç dünyamız bizi besleyen, bizi güçlendiren doğru kanaldır. Ona iyi bakın, ona sıkıca sarılın. Bu videolarda size ışık olsun. Çok teşekkür ediyorum beni dinleyip vakit ayırdığınız için. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşmayı, soru ve yorumlarınızı da bana iletmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.